Merhaba. Size bugün nasıl tanıştığımızı anlatacağız. Çok sordunuz. Çok istediniz. Biz de tamam yaparız dedik ancak yapmadık. <laughs> Bugün o gün arkadaşlar.
Bugün yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Nasıl tanıştık videosu.
Nasıl tanıştık videosu başlasın.
Gözlükler devam edecek.
Gözlüklerle mi devam edecek? Önce Gamze'nin e, hala
Yaşamaya çalışan
orkidesiyle güne başlayacağız. Videomuza başlayacağız arkadaşlar. E, Gamze'nin yaşamaya çalışan orkidesi e, bu halde. E, neden olmadı Gamze? <laughs>
artık yani. <laughs> Dediniz, bir şey diyeceğim. Kabını çıkar dediniz. Güneş alan yere koy dediniz. <laughs> Kırıldı bir de artık yani. Hani ölmesini bekliyorum.
Evet.
Isısı da yerinde. Kalorifere yakın ama çok yakın değil. Güneş alıyor ama çok almıyor.
Almıyor. Öyle ama böyle falan değil.
Şeyini çıkar. Suyunu koy, şunu şöyle yap. İşte muz kabuğu suyu koy. Onları da yaptım.
Her şeyi yaptık ancak bu kadar oldu.
Yaşamadı yani. Demek ki yaşamayacak. Ben kabullendim. Artık tüm bitkilerin ölmesini bekliyorum.
Siz de kabullenseniz iyi olur.
Evet.
Teşekkürler Orkide, bize bu kadar e, değer verdiğin için.
Teşekkürler.
Evet Gamze Hanım, gözlüklerimizi çıkartalım.
Çıkaralım da benim aşırı makyajım gözüksün.
Gamze bugün e, evde modellik yaptı.
Şöyle.
E, Selda'ya, bizim makyaj e, sanatçımız Selda arkadaşımıza e, modellik yaptı. Nasıldı ilk modellik deneyimin?
Hmm, başta bir ne yapacağımı bilemedim.
Hı hı.
Gerçekten poz nasıl verilir? Sonra onlar söylediler. Sonra alıştım. Güzeldi. Sonra çok alıştım. Sürekli poz veresim geldi. Şöyle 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 şöyle. Kafanı çevir. Omuzdan bak. Tersten. <laughs> Hep bir omuzdan bakılıyor şöyle. Tam karşıya bak. Bak ama bakma.
Bu arada bunun kamera arkası da YouTube katılda e, var. İnanılmaz bir kamera arkası yine Metin Pıhlıs da affetmedi. E, her şeyin kamera arkasını çektiğimiz gibi bunun da kamera arkasını çektik.
Hemen. Çekimin çekimini yap.
Yani çekimin çekimini <laughs> yaptık.
Gerçekten.
Backstage bizim işimiz bebeğim. Evet, videomuza dönecek olursak. Ne sallanıyor ya bu kadar? Ben mi sallanıyorum? Allah Allah.
Bilemem.
Ben de ne sallanıyor bilemedim. Nasıl tanıştığımızı anlatmaya sen başlar mısın?
Hayır, sen başla. Sen başla.
Tamam. Çünkü yine başladın ya. <laughs> Gamze'nin evde e, konuşma sesi şu.
Evet, bir de duymayınca sinirleniyorum. Neden duymadın?
İçeriden böyle bir ses geliyor. Sonra da içeri gelen kızgın Gamze. İki saattir bağırıyorum orada, niye duymadın? <laughs> Bağırma yani bu. <laughs>
Yani sessiz konuşuyorum.
Tamam.
Çok kısık konuşuyorum.
Ben anlatıyorum. Başlıyorum.
Başla.
Hazırsak başlayalım.
Sene.
Sene iki bin on beş. Gamze Hanım. iki bin on dördün sonu.
Evet, ama on beş değil.
İşte. Ama on beşe gelmek üzereyken.
Ama değil. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Az önce iki bin on dört diyordum. Nasıl iki bin on beş dedim? Şimdi bilmiyorum. Aralık değil, Kasım. Kasım'da. Kasım'da ilk görüştük yani.
Kütüphaneyi mi anlatıyorsun? Buluştuğumuzu mu anlat?
Buluştuğumuzu anlatıyorum ben.
Ha, onu anlatıyorsan.
Sen kütüphaneyi anlat istiyorsan. Kütüphaneyi sen anlat.
Kütüphanenin tam ayını bilmiyorum ama. Kütüphanede de şey.
Kütüphane işte final zamanı mı, vize zamanı mı ne?
Vize vize.
Vize zamanı. Şimdi o zaman sen kütüphaneyi anlat çünkü e,
Vize zaman. Niye kütüphanede sende eksiklikler mi var?
hayır, eksiklikler yok. Senin anlatımının üstüne e, burada çekim yapacağız. Bizim küçük kütüphanemizde.
<laughs> Gerçekten.
Onun üstünde canlandırma olacak. O yüzden.
Kütüphanenin önündeydik ilk o zaman değil mi?
Hı hı, evet, ilk o zaman.
Ben Elif diye bir arkadaşımla oturuyordum.
Hı hı.
Biz merdivenin alt tarafındaydık, siz üst tarafındaydınız.
Evet, bu doğru.
Sonra Metin ve arkadaşı yavaş yavaş merdivenlerden inmeye başladılar.
Evet, indik.
Adım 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 indiler. Başımıza yakın bir yerde durdular. <laughs> Ve orada beklediniz.
Durduk.
Bir süre beklediniz.
Avını bekleyen <laughs> kartal gibi.
<laughs> Çok anlamsız bir şekilde durdular, durdular, durdular.
<laughs>
Yani artık biz içeri girdik. Onlar ne yaptı bilmiyorum. İlk buydu.
Evet.
Sonra ilerleyen günlerde sürekli şöyle oluyor işte. Metinler geliyor, biz geliyoruz. Sonra ben Metin'in sandalyesini ilk göremiyorum Metin'i. Aa nerede nerede diye bakınıyorum falan. Sonra bir bakıyorum ki Metin'in çalışma masası bir türlü böyle bizim sırada olmuş.
Yavaş ona yavaş yavaş gelme diyoruz biz. <laughs> Yani <laughs> götüm götüm gelme de denilebilir.
Bu aralarda, bu arada ben de bakıyorum hani geldi mi gelmedi mi nerelerde diye bakıyorum.
Hı hı.
Ama başta sen yoksun kesinlikle. Benim geldiğim ilk saatlerde olmuyordun.
Evet.
İlerleyen saatlerde geliyordun.
Anca uyanıyordum ben.
Büyük ihtimal sen geç uyanıyordun veya sınavların şey.
Hı. İkinci öğretim değil mi? İlk sınavlarım
Ya bizim sabahtan oluyordu sınavlarımız. Metinler öğleden sonra sınava girdiği için
akşam giriyordum. İkinci öğretimdim ben. Akşamcıydım yine orada da.
akşam.
<laughs> Orada da akşamcıydım. <laughs>
O yüzden onlar daha geç geliyor. İşte biz oturuyoruz bir yerlere çalışmaya başlıyoruz falan. Sonra ne oldu?
Ya sürekli işte kapının önünde karşılaşıyoruz. Ama Metin'in baktığını, birine baktığını hissediyorsun. Ama Metin'e döndüğümde kafasını çeviriyordu.
Şahin gözlerim, o keskin çekik gözlerimle şöyle bak. Bakıyor öyle bakmıyor arası. Yani oralardayım yani, anlatabiliyor muyum?
İşte bu üç dört gün sürdü arkadaşlar. İşte son günlerinde vizelerin Metin'in arkadaşıyla benim fotoğrafımı beğendiler. Ta baştaki fotoğrafımı.
Evet.
Bunu gördüm, neyse Allah Allah falan yanlışlıkla olmuştur dedim. Eve giderken miydi? Evde mi? Gece gördüm ben, doğru. Biz işte eve gittik falan, onlar da gitti büyük ihtimal. Gece mi sabahında mı ne? Twitter'dan bir bildirim. Metin Pıhlıs takip etmiş.
Ettim.
Ama ben ona geri döndüğümde Metin beni geri takip etmiyordu.
Ederim.
Yani geri çekmiş takip.
<laughs>
Takip etmiş gece. Gece ha gece sen takip etmişsin. Ben sabah gördüm onu. Çünkü benim sınavım erken.
Abi dönülecek bana. Dönülmezse ben çekerim takibini.
Evet, bayağı bunu beklemiş. Sabah ben de dedim ki utandın mı?
Yapacak hiçbir şey yok. Utandım, utandım.
Doğruyu söyle.
Utandım tabii. Vallahi utandım ya. Yani o ne tanımadığın insanı Twitter'dan takip ediyorsun. O da takip etmeyince insan bir utanıyor yani.
Peki ne kadar bekledin?
Bekledim ben. Bütün gece bekledim. Sabaha kadar telefon, telefonun başında.
Yalan söyle. Hayır, hayır, <laughs> saçmalama, öyle beklememişsin.
Telefonun başında böyle çaresiz bekledim.
Tamam da ben sabah uyanınca takip ettim.
Ama onu gö ben de o zaman uyumuş oldum sabah.
E tamam da işte ben de onu da düşünemedim.
Gece sen şey yapmayınca. <laughs>
<laughs> Ben de hani çünkü sabah sınavım erken benim, dokuzda onda sınavım var. Kütüphaneden dönüp uyumuşum.
Doğru. Haklı. Sen de haklısın. Kendince haklısın.
Ben de haklıyım. İşte ben takip ettim arkadaşlar. O dedim takip etmezse etmesin, ben ediyorum dedim. Sonra Metin bir de geri döndü. <laughs>
<laughs>
Hayır, hiç böyle neredeyse şey geçmedi işte, uyandığı an geri <laughs> döndü.
İşte böyle de. <laughs>
Böyle de uyanır uyanmaz gördü, geri döndü.
Geri dönmeden bir ara verelim. Çünkü ee, buraya reklam. Nasıl reklam alınır videosu çekeceğiz şimdi. Hem de alet ısındı. <laughs> Pıhlı Ses reklamcılığa hoş geldiniz. Bu videoya siz de reklam verebilirdiniz. Ancak vermediniz. Vermiş olsaydınız burada ürününüzü denemiş olurduk. Daha sonrasında aa ne güzelmiş falan gibi yorumlar yapar. Ürünün linkini aşağı bırakır. İnsanlar tıklar, tıklar, tıklar coşardınız. Ancak coşturmadınız.
Vermediniz.
Ha tamam şimdi aklıma geldi. Haydi reklam vereyim derseniz aşağıda bulunan mail adresine mail atabilirsiniz.
Verebilir.
Pıhlı Ses Reklamcılık gururla sundu. Teşekkürler.
Evet. <laughs>
Gülmem gerekiyordu, gülemedim artık. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Gerçekten tebrik ederim çok.
Şimdi ee, şeye geçiyoruz. Takip etti.
Tamam, sen beni takip ettin ve bitti.
Sonra ben sürekli buluşalım falan diye D M'den yürüdüm.
Bir ay var bu arada. Yani bu arada takip etti ve bitti. Bir ay boyunca biz karşılaşıyoruz. Metin Pıhlıs yine şahin gözleriyle bakmıyor.
Bakmadım.
Asla. Yani hani bakıyorum, görüyorum, aynı kafede falan görüyorum. Metin Pıhlıs'tan hiçbir şey yok. Takip etti ve bıraktı. <laughs> Gerçekten bu kadar hani. Arada bir
Nadası bıraktım.
arada bir Instagram'dan beğeni, hani fotoğraf koyarsan beğeni şey yapıyor. Ve yok. Hiç yok.
<laughs>
Dedim ki ne oldu? Eee. <laughs> Vize dönemi bitti.
Olabilir.
Metin Pıhlıs kayboldu.
Ee, olabilir. Bunlar doğal şeyler. Ee, daha sonrasında D M'den sürekli yürüdüm. Hadi buluşalım, hadi buluşalım, hadi buluşalım diye. Okulda ama buluşalım diyorum. Çünkü o zaman param yoktu. Ee, palyaçoluk yapıyordum o zaman.
Öyleymiş.
Sırtımda böyle yirmi kiloluk bir çanta vardı. Adı da Hüseyin'di çantanın. Çantaya isim vermiştim. Hani daha sempatik görünür falan diye Gamze ile <laughs> buluştum. Dedim ki buna bir isim bulayım bari bu çantaya. Ee, daha çok zengin çocuklarımızın ee, doğum günlerine gidiyordum. Onları eğlendirme suretiyle para kazanıyordum. Ee, tam böyle palyaçoluk, yani suratımızı falan boyayayım.
Doğum günü abisi.
Evet, doğum günü animatörü gibi bir şeyi idim daha doğrusu.
Ha. Evet. Öyleymiş.
Ee, sonra Gamze işte okulda buluşmalarıma şey yapmayınca, cevap vermeyince olmaz mı olmaz gibi e, yani bazen de denk gelmiyor.
Hayır, olmaz demedim. O sırada da ben sürekli işte ödevlerim var, şeylerim var. Metin de ikinci öğretim. Ben birinci öğretimim. Ödev göstereceğim. Ödev sunumum var işte saat üçte. Metin diyor ki üç buçukta gel. Çünkü benim dersim vardı. Ha bu arada öğlende radyoda yayın yaptığı için diyorum ki hani öğle arasında hani buluşalım. Hayır diyor, ben yayın yapıyorum, gelemem. E sen dersten çık gel. Niye katılıyorsun derse? <laughs>
<laughs> Ben katılmıyordum çünkü o zaman derse.
Gerçekten hani ben ödev sunacağım, bir şey yapacağım falan, diyor ki boş ver girme.
<laughs>
<laughs> Buluşma dediği de yani böyle ısrar hani. İşte arada geliver kafeye. <laughs> Bu şekilde yani. Geçerken uğra hadi diye.
Daha sonrasında ben dedim ki e, Ferhan Şensoy'un Masal Müfettişi adlı oyununa, yani tiyatrodaki Ferhan Şensoy'un ses tiyatrosundaki e, Masal Müfettişi adlı oyuna dedim iki çift kişilik biletim var, gelir misin dedim. Tamam dedi. Ama benim biletim yoktu. <laughs> Yani ben son e, koz olarak hani Ferhan Şensoy da reddedilmez artık falan diyerek onu oynadım yani. Baktım oyunu ne zamanmış diye. Şu güne dedim oyun var, benim de biletim vardı falan dedim. Ama asla biletim falan yok. Tamam deyince hemen tiyatroyu falan aradım böyle. Bilet var mı? Var dediler. Sonra O gün yine param yok. Buluştuk. Dedim ki Taksim'de buluşacağız. Kırmızı karanfil takacağım dedim. Taktım. Taksim Meydanı'nda kırmızı karanfilimi bekledim.
Evet. Çok tatlıydın.
Bekledi.
<laughs> Gerçekten bekledim.
Ama o beklemeden önce şöyle bir şey oldu. yüz yirmi lira param var. Ee, bir karanfil aldım zaten. beş liraya mı dört liraya mı ne? Ee, zaten Taksim'e geçtim. Bir de o beş lira falandı o zaman. beş, altı ya da dört liraydı, üç liraydı ne bilmiyorum. Oyunda kırk dokuz lira. Öğrencisi vardır diye ben düşünüyordum. Hani öğrenci indirimi vardır diye düşünüyordum. Öğrenci indirimi yokmuş. Ben kırk dokuz kırk dokuzda oraya verince benim param bitti. Yani ilk buluşma şöyle gerçekleşecekti yani. Buluşup tiyatroya girip hadi görüşürüz deyip gidecektim ben.
Kendinize iyi bakın. <laughs>
Sonra para, Allah Allah diyorum ya, böyle olmaması gerekiyordu. Orada gişede falan diyorum ya öğrenci indirimi sanki olsa falan daha iyi olurdu. Oyunun da ilk biletli gösterimi mi neymiş? Oyunda da bir sürü ünlü. Kadir İnanır, Orhan Gencebay, değil mi? Bunlar taplarıydı yani. Bir sürü ünlü vardı.
Başka da evet çok.
Vardı bir sürü.
Ama onun öncesinde bir yerde oturduk ve seni tanıyorum şeyin var. Mesela ben bunu söylemek çok isterim.
Evet. Söyle. <laughs>
<laughs> Metin Pıhlıs'la oturduk <laughs> kendisiyle. Dedi ki ben seni tanıyorum zaten dedi. Eee dedi. Kimmişim ben dedim. Ya ben seni araştırdım dedi. Yani boşuna hani ilk tanışma şeyini geçebiliriz dedi. Dedim.
Çünkü param yok, çok oturamayız. <laughs>
Tamam dedim o zaman hani hayır ama teklif ettim canım, bir çay gibi bir şey içiyorduk yani o çay içme süresinde bekleme şeyindeydi.
Evet evet, bir çay iç. Tabii canım. O kadar vardı canım, o kadar o dönem paramız var.
Sadece adımı biliyormuş. <laughs> Okuduğum bölümü bilmiyor. Başka bir sürü kişiler söyledi. Dedik sen bunların arkadaşısın. Hayır diyorum ben onları tanımıyorum, arkadaşı değilim. Bölümüme ne demiştin sen?
İktisat.
Ha.
İktisatta okuyorsun dedim. Yo dedi. <laughs> Ne sıktıysam yalan çıktı.
Yo dedim.
<laughs> Müthiş araştırma. Ee,
Müthiş araştırmış. Beni aşırı biliyordu yani. Tanıdım ben seni zaten dedi. Tanımıyormuş.
tanımıyormuşum. Sonra oyuna girdik, çıktık.
Neyse önemli.
Ee, oyundan çıkışta dedim ki ya bir yere gidelim mi? Tamam dedi. Ben de kuzenime mesaj attım. Dedim ya bana para lazım. Ee, para gönderir misin bana dedim. Kuzenim de sarhoşmuş o gün. <laughs> İçmiş. Tamam dedi, göndereyim ama falan diye böyle e, şey yaptı Merveciğim. E, gönde, göndereceğim dedi. Sonra benim bak nasıl param yok. Hattım on ikiden sonra kapanacak. Kartım yanımda olmadı. Yani kartım yoktu bankanın. E, Q R kodla para çekmem gerekiyor. O zaman sadece işte Q R kodla garanti yapıyordu Q R kodla çekimi.
E, koşa koşa Gamze'yi tiyatrodan çıkarttım, böyle koşa koşa hadi diyorum bankamatiğe gitmemiz lazım. Böyle koşturuyorum. <laughs>
Hiçbir fikrim yok bu arada. Ben yani ne yapıyoruz? O tiyatrodayken de tiyatro arasında bana hızlı hızlı kendiyle ilgili bilgiler veriyor. Benim doğum günü tarihimi biliyor musun? İşte bu yirmi dokuz Şubat'ın tarihi hikayesini biliyor musun? Şunu biliyor musun?
Ben bir daha oturamayız diye <laughs> hızlı hızlı bilgiler verdim.
Bunu biliyor musun? Hızlı hızlı sürekli bilgi yüklemesi. Tamam, ha ne kadar güzelmiş. Bir şaşkınlık içerisindeyim. Hani oyunla ilgili mi konuşacağız ama kendini tanıtıyor, bir şeyler anlatıyor. Ben hiçbir şey konuşamıyorum. Sürekli böyle dinliyorum. Evet haklısın he, he, he diye. Çıkışta da koşarak beni bankamatiğe. Hiçbir şey söylemiyor bu arada. Hiçbir şey anlaşılırlık yok yani. Koşa koşa.
E ne diyeyim ya, koşa koşa para çekmem gerekiyor diyemedim. Bankamatiğe acilen gitmemiz gerekiyor dedim.
He koştu. <laughs>
Koş dedim. Koştun sen de sağ olasın. <laughs>
Benim de koşasım gelmiş bir Taksim'de.
Aynen.
<laughs> Hadi koşalım.
Bir de bankamatiğin önüne bir gittik, bir sürü sıra. Herkese çaktırmadan e, durumu anlatıp böyle on kişi falan var sırada. Durumu anlatıp ya para çekmem lazım, on ikiye beş var işte on ikide kapanıyor falan filan bir şeyler saçmalıyorum. Herkes de Allah'tan izin verdi. Sonra e, parayı çektim ve bir yerde oturduk, tanıştık, dans ettik sonra.
Hı, evet.
Sonra da e, Taksim'den dolmuşuna bindirdim. Ben bir oturdum. <laughs> Hüseyin'le beraber sırtımda yirmi kilo çanta. <laughs> Çantanın içinde de bak V C D player. O V C D player bak yani <laughs> kocaman V C D player var. Onun bir sürü C D'leri, şöyle şöyle iki tane hoparlör, bir sürü e, çocuklara verilecek e, oyuncak, küçük küçük Eminönü'nden <laughs> alınmış. yüz tanesi beş liraya böyle dandik dandik oyuncaklar. Oyunlar işte ipler, langırtlar, bir şeyler, labutlar falan var. Öyle bir sürü şey. Bayağı yirmi yirmi beş kilo çantamla böyle oturdum. O kadar yoruldum ki zaten böyle gözlerim mosmor oluyordu ya. Çok yoruluyordum. Her gün buluştuk sonraki günler. Ben gündüzden gündüzden çocuk çocuk eğiliyordum <laughs> gündüzden.
Her gün küçük küçük hediyeler <laughs> veriyordu çantada.
Kazandığımı Gamze'ye veriyordum diye.
Ben orada vicdansız gibi bir şey oldum. Yani şu an bu videoda şey gibi oldum.
Yok yok ama onun haberi yok tabii. Vicdansız falan değil yani. Onun da o kadar o durumdan haberi yok.
Ay şeyin.
Biz de çaktırmıyoruz tabii. Yani biz sevdiğimizden yapıyoruz bu işi <laughs> falan geliyor.
Ya Hüseyin de diyor ben Hüseyin diye bir şey var. Çantadan oyuncaklar çıkıyor. Diyor ki işte ben de bunu arada yapıyorum. Ben de o zamanlar arada şey işlerine gidiyordum. Ne o? Stand. Hani ben daha hafta sonu gidiyorum falan. Öyle bir şey zannediyorum ben hani. iki üç saat kalıyorsun falan. Hani çay kahve veriyorsun. Geliyorsun hani buna benzer. O da bir iki saatlik sürüyordu senin.
Evet.
Öyleli gidiyor zannediyorum ben. Ne bileyim bu durum ben çok sonra <laughs> öğrendim böyle.
Ama iyi para kazanıyordum ben o dönem. O işten ben bayağı o işin İstanbul'da kafa isimlerinden biri <laughs> olmuştum.
Ha sen.
<laughs> Gittiğim bir doğum gününden böyle en az iki üç kişi sonra doğum gününe çağırıyordu. <laughs> Sağ olsunlar insanlar.
Buradan doğum gününe gittiğim e, insanlar da varsa büyümüşlerdir tabii şu an. Mesela on yaşında, on iki yaşında biri olsa on yedi yaşında falan, on sekiz yaşında falan olacak.
on sekiz yaşında şu an bayağı artık
Evet, on sekiz yaşında bayağı genç falan vardır yani. Benim doğum günüme gelmiştin ya falan diye.
reşit bireyler oldu.
Varsa öyle fotoğrafımı gönderebilirsiniz. Beraber bakarız. Sonra bir de onlara bakarız. Daha sonrasındaysa işte ilişkimiz e, devam etti. Sürdü ve e, Gamze'ye evlenme teklif ettim. B K M Mutfak Unique sahnesinde. E, ekip arkadaşlarımla beraber skeç yazar yazdık. Gizli bir skeç. Onu da bambaşka bir videoda, bambaşka bir <laughs> o videoyu beraber izleyip burada anlatabiliriz. Bu nasıl tanıştık videosu tam oldu değil mi? Nasıl tanıştığımızı anlattık. Sonrasını ilişkimizin evrelerini falan anlatmaya gerek yok yani.
Yok canım, nasıl?
Nasıl tanıştık gayet açıklayıcı bir video oldu.
Bence de yani.
Yani sen çok mu çöktün ama benimle tanıştığına çok mu?
Böyle tanıştık işte.
Bir pişman.
Hayır.
<laughs> Ben de uzman gibi. Ne öyle tanıştın? Sen öyle mi yaptın? <laughs> Ancak bu ceketin hakkını verdiğimi düşünüyorum bu videoda.
<laughs>
Masaya vurmalı.
Gerçekten.
Bu tanışma hikayesi ancak böyle anlatılır. Ancak böyle anlatılır. Yalnız çok güzel model oldun ya. Onu biraz daha konuşalım.
Modelliğimi mi?
Modelliğin.
Modelliğim.
İnanılmaz bir... Yani eşimle demiyorum, çok güzeldi. Onu tekrardan söylüyorum. Katıl videosunda şey yapacağız.
Gösterecek misin?
Göstereceğim.
Modelliğimi göreceksiniz.
Modelliğin backstage'ini. Bir şey daha verelim. Sonra kapanış çekelim. Evet arkadaşlar, inanılmaz dünyanın yine en yaratıcı içeriğiyle <laughs> karşınızdaydık çak. <laughs> Evet. <laughs> Sevgili eşim Gamziş'le nasıl tanıştığımızı oh.
Ben de. Videosunu çektik.
Oh. çektik.
Sonunda çektik.
Sonunda çektik. Vallahi neredeyse bir yıldır falan çekeceğiz çekeceğiz diyorduk.
Dedik yaptık.
Ee, sonunda çektik. Ceketimi giydim.
Çok ciddiysin.
Sen makyajını yaptın. Yaptırdın <laughs> daha doğrusu. Ee, ve arkamızdaki bu fon neden e, bu fon? Normal evin <laughs> perdesi fonu. <laughs> Yani şöyle de <laughs> olabilirdi hani böyle ışıklar oluyor çok diye biz de
Yemek masasındayız arkadaşlar. Işıklarımız belli oluyor diye. Aslında böyle de.
böyle normalde böyle bir ev. Ee, bu.
Bizim evin görünüşü bu.
Böyle de daha güzel oluyormuş aslında. Işıklar da vursaymış keşke. Nişanlanmış gibi olduk şu an. Her nişanlının arkasında şu tülden var ya.
Poz.
<laughs>
Ben öğrendim. Omuzdan bak. <laughs>
Tabii modelsin ya sen.
Bugün öğrendim. Omuzdan bakıyoruz arkadaşlar.
O zaman gözlüklerimizi takıp gözlük sponsorum da Sami Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Elveda.
İzmir'den. Sami Baza. <laughs> Sağ olsun. Ee, efendim Programımızın sonuna geldik. Sevgili eşim Gamze ile beraber ne videosu çektik?
Nasıl tanıştık videosu? Nasıl tanıştık videosu çektik.
Nasıl tanıştık?
Nasıl?
<laughs>
Bağırmam gerektiğini sonradan <laughs> hatırladım.
Nasıl tanıştık videosunu? <laughs>
Nasıl tanıştık?
İşte videosumuz e, bitti.
Bizim videomuz bitti. Bu kadar.
E, kanalımıza abone olmayı unutmadığınız için çok teşekkür ederiz. Şuralarda buralarda falan abone ol butonu çıkıyor. Zaten bu videoyu buraya kadar dayanıp izlediyseniz siz bu kanala abone olabilirsiniz. E, bizim kanaldaki geyik bu. Yani sonrasında ben geldim, yok otoboka gülüyorsunuz, yok e, niye bu çift sürekli gülüyor falan filan. Biz de böyle her şeye gülüyoruz. Aşağı komik şaka yaparsanız ona da güleriz. Zaten yazıyoruz da güldük yazıyoruz, gülmedik diyoruz. Diyoruz yani, yorumlara bakıyoruz. Yorumları da okuyoruz.
Okuyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ee, tekrardan kanalımızın yüz bin aboneyi geçmesini de bir kutlayalım. <laughs> Bunu kutlaya kutlaya bir hal olduk. <laughs> yüz bin abone olduktan sonra hiç video atmadık. O delikanlılığımız. <laughs> yüz bin abone olmadan önce bir sürü video attık. yüz bin abone, yüz bin abone olalım diye yüz bin abone olduk.
Amaç yüz bin ol.
Sonra video atmadık. Biz de böyle bir kanalız ama şimdi artık videolarımız gelmeye devam edecek. Bizi takip edin efendim. Sevgili eşim Gamze Pıhlıs, ben Metin Pıhlıs. Size iyi ve güzel günler, sağlıklı
Neden? Yine günler mi dileyeceğim?
tamamlaman lazım. Günler <laughs> tamamlaman lazım.
<laughs>
Aşkım hani biz birbirimizi tamamlayalım.
Anlamadım sonrasında diyeceğim.
Evet tamam. Bir daha. Size iyi günler.
Sağlıklı günler dileriz.
Çok ciddi oldun sen de.
Olacak. <laughs> Olacak.
<laughs> Olacak, olacak. Bakalım bugün ülkemizde neler olmuş?
Olacak. Bakalım.
<laughs> Bakalım. Ya bu masa bana çok ciddi şeyler konuşmamız gerektiği hissiyatı hissiyatı yarattı.
Evet, masa olmadı.
Bu masa bende yani şu an ekonomi konuşasım var benim hani.
Bak bir de masanın önüne doğru böyle gelip.
Böyle sağlık, eğitim falan. Hani şöyle arkadaşlar falan diyesim var yani. Sert sert.
Ben de çok ciddi durdum. Burada çok gülemedik bile.
Ben burada mesela şey yapalım o zaman. İnanılmaz olaylar konuşalım gündeme dair.
Tamam.
<laughs> Tamam diyor.
Konuşmadım.
<laughs> Bu masada çiçek yetiştiriciliği konuşulsun.
<laughs> Bu gözlüklerle. Evet.
Gerçekten bu masada artık biri gelsin bize çiçek yetiştiriciliğini anlatsın.
Hayır, ben vazgeçtim artık.
Vaz mı geçtin?
Vazgeçtim arkadaşlar.
Ama, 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 ama.
Olmuyor yani. Çok üzüldüm. Yani çok denedim, olmadı. Vazgeçtim artık. Ama cansız çiçeklerim.
Hı. O zaman bitiriyoruz. Bitti.
Kendinize iyi bakın. Bitti.
Pat diye bitiriyoruz.
Pat.
Dur beraber yapalım. Pat. Tam bir senkronlu olmadı gibi sanki.
Bay bay.
Bir daha patlayalım. Bir, üç.
Bir, iki, üç.
Pat.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
<laughs> Bitti.
Bay bay.
Bay bay.